Bunun anlamı yok, iki yabancıyız biliyorum aslında. Geçmişte yaşıyorum, orada hala seni seviyorum aslında. Takıldım ağına, herkes de seni arıyorum değişmene.
Bizi durdurmayı deniyorlar. Yoksa da mutlu gibi görünmeyi biliyorlar.
Nerede? Terlikleri bugün Balenciaga. Terlikleri bugün Balenciaga. Terlikleri bugün Balenciaga. Anne cennet.
Ha işte. O yüzden kaldırmışlar. Ya da işte
Baba ben senin için dünyayı değişmem.
Roblox.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Yazdı bana.
Sen mi aradın diye mi?
Plata
He.
o plomo.
Sen şey kullanıyor musun arkadaş?
Ayar çalışmıyor.
Dümen yapan rapçilere
Joker.
Öldüm.
kuruluyorum. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyorum.
Joker Taha diye bir şey. <laughs>
Yok kırk.
yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki, paraları koyacak yer bulamıyorum.
Lan öldüm. Sen de mi? Sen de.
Ve mecburlaştım. Yolda nefes alan zombilere selam veriyorum. Bazen beni tanıdığın için küfür ediyorum. Çünkü özelimden başka şeyle ilgilenmiyorsun. Şarkılarımı odana dinletiyorsun.
Ne söyleyeyim bu adam. Aa, item aldım lan, ne aldım, bu ne? Scrap metal diye bir şey aldım.
Helal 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 öldü öldü öldü. Tespit. Şu ayarı kullanma diye kaç, kaç defa diyorum Ali. Ali elli lirası falan var.
Sorulmaz. Sana doğmuyor ya güneşim, ah neyleyim?
Ali yirmi lira Ali. Ali yirmi lira izle. üç step atlayacak say.
Ben bittim, doğmuyor ya güneşim, ah neyleyim?
bir, iki, ağla. bir. Kesmen lazım Ali. Ali kesmen dikkat et. Helal oğlum. Helal.